Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, harika bir yaprak sarması hazırladım. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun bu güzel sarmaları hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle yarım kilo yaprağımı yıkayıp suyunu süzdüm ve uygun bir tencereye alıp üzerine kaynar su döktüm. Yapraklarım çok taze olduğu için on dakika yeterli oldu haşlanmalarına. İç harcımız için iki buçuk su bardağı pirincimi yıkadım. Birer yemek kaşığı domates ve biber salçası ekledim. Baharat olarak kırmızı toz biber, karabiber, pul biber ve nane ekledim. Birer tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı tuz ekledim. Bir adet kuru soğan, iki diş sarımsağımı küçük küçük doğradım. üç adet domatesimin kabuklarını soyup bir demet ince kıyılmış maydanozumu da ekleyip yarım su bardağından biraz fazla zeytinyağımı ekleyip güzelce karıştırdım. Haşlanmış yapraklarımı tahtamın üzerine aldım ve damarlı tarafın iç kısmına gelecek şekilde iç harcından ekleyip bütün yapraklarımı bu şekilde sardım. Sarmış olduğum yapraklarımı uygun bir tencereye dizdim ve üzerine ayırmış olduğum saplarından ekledim. Çok güzel ekşilik ve lezzet veriyor. Kesinlikle bunları ekleyin. Ve üzerinin sosu için bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı tuz, sıcak suyla karıştırıp açtım. Yapraklarımın üzerine bir tabak kapatıp hazırlamış olduğum sıcak suyu yapraklarımın üzerine döktüm. Ve ocağıma aldım. Kısık bir şekilde bir saate yakın bir sürede yapraklarımı pişirdim.
İnanın çok güzel oluyor. Bol soslu, ekşili, harika yaprak sarması. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.